Maltepe F tipinde Uğur Temur abim yatmakta. Ona çok selamlar söylüyorum.
Şunu bozabileceğim mi abi? Bozamaz mısın? Ama. Şu ne kadar ustam?
Mevlüt. Ben kendim yap.
Ben son bir şey söylesem verir misin?
Yok. 700 liraya son olur. Onun haricinde oldu mu zarar.
600'üm var çünkü.
Ha?
600 lira. Şu ne kadar ustam?
Sen ne vereceksin abi? Ver bir şey.
Yok tamam ya, o pahalı.
Abi ver sen.
Var var, evde var da.
Sen söyle ya, Allah Allah.
Sen bunu öyle deyince.
Sağlam her şey var abi, bunun parçası olmaz abi ya.
Telsizlere ne diyorsun ustam?
Bak aküsü burada.
Hı hı.
Şarj aletinde içinde.
Şarj falan normal oluyor değil mi? E5'ten geldiğiniz zaman otobüste ya da minibüste Gebze Haremler. Hemen şu bakın İş Bankası binası var. Hemen burada durabilirsiniz. Şu üst geçitte. 500 TL'ler de buradan geçiyor. Hemen bakın şu üst geçitte durursanız, inerseniz zaten hemen şu İş Bankası'nın bölümüne geçin. O arada kalıyor Tuzla Bit Pazarı. Evet. Daha şu anda tenha. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak. Videoyu uzun uzun gezerek çekeceğim arkadaşlar. Tek bölüm olmayacak. Geri kalan bölümünde de videoda aldıklarımızı ve daha sonraki bölümde alacaklarımızı inceleme videosu ile birlikte seyredebileceksiniz. Şimdi içeriye doğru giriyorum. Bakalım içerisi nasıl. Gördüğünüz gibi her yer kapalı. Bakalım neler var.
Sen biraz sinirlisin de sabah sabah.
Ya sinirli değil, değil. Mal çalınıyor, mal yok yerinde, ne bileyim abi.
Ne kadar abi tane? İki tane.
Hangisi? 150 lira.
Bir şey varsa biz de alalım ya.
Hepsi ya, baksana bu. Yeni çıkan telefonlar hep. Son teknoloji abi.
Bu da var da şu da.
Oy. Hele çakmağını da ver abi.
Saat maat yok mu?
Saatler yok abi.
Yok mu?
Orijinal saat yok. Var iki tane burada, ne oldu bilmiyorum.
Bu da suya girmiş.
Ha. Hı?
Bu tek ne olur abi?
100.
Buradakiler ne? Çok çok dedin abi ya.
Abi onlar bir dakika, onlar ne? Onlar abinin özel. Senin mi bunlar?
Ha benim onlar abi ya.
Vay gidiyor ya.
Senin mi? Güzel nereye abi? Eskide parçası var diye istedim.
Sen ver 90 ver, 90 ver.
Neymiş?
Abi parçası var diye istedim abi.
Tamam ver 80 ver, 80 ver, 80.
Abi 75 dedim bak.
Ya 5 lira laf etme, 80 ver 100 lira.
Abi hiç denemedim bile abi. Bak suya girmiş zaten bak içine.
Ver sana 20 lira veririm. Sana 20 lira param var.
Abi suya girmiş. 5 lira için demedim.
Tamam yok 25 lira. Ay. Başka bir gün bir şey yaparız ya. Ver 100 lira. Abi kırdın nedir o? Ya kırdın gittin abi ya.
Oo, parasını isteyecek.
Kırdı gitti eyvahlar olsun. Vallahi billahi ya. Abi dersen güzel bir şeyler. Hep zarar ya. Hep zarar bu millet ya. Bunlar sana yaramaz değil mi?
Abi suya girmişler ya.
Hepsi mi? Suya girmemiş biraz yağmur vurmuş.
Ya bak suya içine USB bile girmiyor.
Tava hangisi abi? Kaç tane var?
Abi şu öbürkü telefona bir daha bakabilir miyim? Şu bir daha bir bakayım.
Hangisi?
Abi sen kızıyorsun ya.
Hangisi abi ya?
Vallahi cihazlara korkuyoruz bakmaya ya.
Hangisi hangisi? Hangisi bak abi.
Bunu ezilmeyelim burada.
Şuna ya.
Tavalar hepsi kaç tane abi? Ne 3 tane 4 tane tava var orada ya.
Ya şu küçüğünden dört onu sayma o.
Ne saymayayım? Onu işte büyüğünün üstüne o şey tava vardı, o ne oldu?
Saat herhalde.
Tencere vardı.
Şu ne kadar?
Tamam işte 150 lira ver.
Abi şu ne kadar?
Buyur abi, ne abi?
Kutu.
Abi 20 lira ver abi ya.
Ne ettin lan ya?
Ne abi?
Bir şey yok bunda. Alt tarafı kutu.
İbo sen şeyin şüken çamaşırları ne yaptın?
Hangi şirket tarafı?
Başının ucuna koydun.
Bunun bacağına bak şeylen giden kaybeder böyle.
Açtın ne olacak şimdi kadın?
Ne bileyim abla, unutmuşum ya, yemin ederim ya.
Abi sen ne yaptın?
Kaç parça vardı o?
Ben bilmiyorum valla.
5-10 parça vardı ya.
Ne beş parçası ya o?
Vallahi ufak bir şeydi.
Ben bilmiyorum kaç tane var.
5-10 parça vardı abi.
Ben biliyorum abi sen. Kalkar kalkmaz kadın şeyini koysaydın ya. Ayıp olur ya. Bana teslim etti ya.
Şimdi gelsin seçer o içinde de. Gelsin çabuk seçsin. Şimdi gelsin. Ya ablanın şeyleri ne oldu ya?
Abi poşetin sen poşetin hepsini açtın mı?
Hepsini açtım. O gelsin baksın içinde ya. Senden mi almıştı?
He?
Senden mi aldı?
Benden almamıştı ya. Pazardan almıştı ya. Dün aldıydı ya.
Devredip gitseydim. Vallahi.
He?
Günü devredilsin.
Ne dersin abi? Ne
50 lira abi. Hiç geçmiyor. Hatta o tencere bir de o gitleri 100 liraya aldım. Tavalara bir 50 vereyim. Ya abi Allah'ın seversen git ya. 50 lira tavalara veriyormuş ya. Şöyle 50 abi. Abi sen alır mısın? Sana 5 lira daha vereceğim de.
Ben içmiyorum, kapatıyorum altını.
Garip şeyler var ama.
5 lira burada alır mısın abi?
Akvaryumla beraber ne kadar abi bu böyle?
Ne abi?
Akvaryumla beraber ne kadar böyle? Akvaryum ya şöyle.
He abi 100 lira şöyle malzemesiyle beraber.
100 lira. He.
Abi 100 lira.
Mahmut'a vereyim ona.
Ne?
Mahmut'a.
Ne Mahmut'a ne ya?
100 lira.
Abi ver 150 lira alma hadi.
Bozun var mı abi? Şunu alacağım.
Sen ne vereceksin abi, ver bir şey.
Yok tamam ya, o pahalı.
Abi ver sen.
Var var, evde var da.
Sen söyle ya. Allah Allah.
Ben bunu öyle deyince.
Sağlam her şey var abi, bunun parçası olmaz abi ya.
Bu şey ya, ekstra ayrı satılıyor.
Yo, bunun içinde abi, bunun içinde, bunun içindeydi alırken.
Tamam verme abi.
Onsuz satamazsın zaten.
Bu bunun içindeydi abi.
Ayrı satılıyor ya bu.
Ya ver 70 lira madem al.
Su motoru abi ya. Bana sadece su motoru lazım. Onu önce 40'a verir misin?
Ne yok.
Var bende akvaryum çünkü.
Akvaryuma kaç ben şimdi?
Abi 100 lira dedim içindeki motoruyla beraber.
1, 2, 3 ya.
Telsizlere ne diyorsun ustam?
100 abi.
Şu modeline baktım ya. MT-110.
50.
Şu ne kadar ustam?
O 100 lira.
100. Bir şey yapabilir misin ona?
Abi başka bir şey yapamam. Uygun söyledim zaten.
850 liraymış.
Yok, bir şeyler yaparız ama bak onun ışıkları, tesisatı, arka ledleri hepsini kendim bayağı bir uğraştım. Komple tekrardan yaptım. Aküsü sıfır. Test cihazımız var. Pek mecbur ki akülü arabalarda en kalitelisidir. Pazarlık illaki var tabii.
Şarjı iyi gidiyor mu abi bunun?
Akü sıfır abi.
Akü sıfır. Son olur ne olur bunun?
Abi ondan bir 100 daha almam. 850, 7, yani 700 en son olur. 150 daha almam. Bak aküleri sıfır. Tesisat komple sıfır. Işıkları komple ben kendim yaptım abi.
Ben son bir şey söylesem verir misin?
Yok, 700 lira en son olur. Onun haricinde oldu mu zarar.
600'üm var çünkü.
Ha?
600 lira.
Olsa verim abi. Sen bir 50 daha ver al götür bak inan pek mecbur bulamazsın onu. O da sabah bir tane geliyor.
Senin abi bakıyordum ben pardon.
Gücüne bakabilir miyim? Sen bak bak, sıkıntı yok ya.
Daha yok.
Bak onun normal ışıkları asla böyle değil.
Ben de gücüne bakacağım da.
LED'lerini komple ben kendim yaptım.
Evet.
Kornası da var yani.
Hı hı. Arkadan ya.
Bak inan bu markada çift motor.
Tek tekerdir zaten bu döner.
Yok, arka taraf.
Çift motor mu?
Tabii tabii bak çevir.
Yok çifti döner o değil.
Çift motor. Motor da çift. Abi sen niye bana inanmıyorsun kurban olduğum? Bak aküsü burada.
Hı hı.
Şarj aletinde içinde.
Şarjı falan normal oluyor değil mi?
Abi sıkıntı yok. Bak şarjı burada.
Yok, sen de daha önce başka sattığın şeyleri de gördüm.
Tabii ki abi ben de biliyorsun yerde garantili.
Şey de var, scooter vardı.
Akü burada bakabilirsiniz. Ondan sonra kornası da vardır. Ki normal böyle bak aynı zamanda freni de vardır bak.
Normal.
Bunda kumanda yok değil mi? Kumanda bunlar.
Yok buna kumanda olmaz. Ki pek yok akülü arabaların en kalitelisidir.
Ne diyorsun buna?
Hı? Abi bakıyor.
Tamam.
Yok.
Almadı son fiyatı da bizde bir.
Jeneratör yok. Ya abi de son 650 oldu o da tezgah açıyorum. Vallahi bak şurada bir tane var 750 en sonunda git. Aküsü de yok çalışmıyor da tesisatında sıkıntı var.
Doğru. Sen tamir ediyorsun biliyorum.
Ha, buradan geri bu şey yapıyor. Bak internetten bak Pekbeju yok yok.
Bu onun değil mi?
Pekbeju en kaliteli şeydir yani. İstersen bak bunda düğmeli yaptım.
Hı hı.
İstersen şey yapmaz yani ne der ona? Aküsünü şey yapmazsın. Heh. Normal aydınlatmalıdır yani.
Hı. Ne kadar gidiyor aküsü?
Abi şimdi şöyle sıfır.
Toplam.
Abi onu inan şimdi aldım onu 600 lira diyorum. Çalışıyor aküsü.
Akü alırsın, akü sıkıntı değil internetten.
Yok, yeni takmış abi. Biliyorum ben abiyi.
Ben yok şeye baktım ya çift motor. Normalde bunlar tek oluyor biliyor musun?
Kendi yapmış zaten, tamir etmiş onu.
Şey oluyor tek döndürüyor.
Hı hı.
O yüzden ben ona baktım.
Ne kadar gidiyor abi aküsü diyorum sıfırladığın zaman?
Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Kullanmada şimdi yokuşa gider 2 saat çok dikte.
Ya düz yolda kullanacak ya çocuk.
Düz yolda kutu en az 3-4 saat çok rahat gider.
Kaç veriyorum şunun taşıma kapasitesi ya.
Neresi abi?
Güzel aslında mı? Ağırlık.
Reis.
Yukarı aşağı taşıma.
Bende motor var, sıfır duruyor. Bir arızası var, daha bulamadık. Kartı ısınıyor. Yemin edeyim yıllardan beri çocuk 15 dakika dayanmıyor. Ama kart, benzincinde kartını bulamıyoruz. Allah fiyat düşüş güzel. Kaçırma.
Dolanayım da abi. Senin dediğin fiyat aklımda, tamam mı?
Tamam abi.
Gelirim.
O 750 abi. Akü
Şu ne kadar ustam?
Mevlüt.
250.
Bozuk mal olur mu ya? Olmaz.
Model neymiş lan bunun?
Oğlum artık devran döndü lan. 5 lira alınca ben arabayı dolduruyordum. Şimdi 5 lira ne?
İyiymiş bu.
O devir bitti galiba değil mi?
O devir çoktan kapattık onu. Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi şükür abi.
Aradaydı abi, kayboldu. İstiyorsan oraya koy da.
Güzel, bunlardan arayanlar var aslında. Ama ben değilim o. Bu fiş.
O da 10 lira.
Fiş 10 lira biraz pahalı. Sana 15 lira veriyorum.
Tamam Yani sağ olsun.
Heh, 15 lira.
Çalışır mı abi?
Abi vallahi bilmiyorum ya. Ya depolardan getiriyorum, ne bileyim. Buyur Hacı abi, bereket versin.
Teşekkür ettim. Bereketini gör. Bol kazançların olsun. Mardin mi memleket?
Yok dayı.
Tokatlı abi.
Ona benzer ama.
O taraf.
Tokatlı.
Urfalıyım yok.
He, Tokatlı. Yan yana, yan yana.
Ya anam Tokatlı da.
Yan yanalar bunlar.
He yan yana.
Doğru doğru. Yan yanalar.
Pardon. Abi doğru söylüyorsun.
Köken Arap herhalde ki.
Arap
Boğazdan konuşuyor.
Ne işe var senin?
Şu benimkine olur mu?
Bilmem abi. Yok.
Samsun'a. He?
Güzel ya.
Ne?
Ya ne verdin daha? 100 lira verdin ya. Öyle kalsın. Abi ben çamaşırı açmayacağım, sen çamaşırı ver. Kurban olayım.
Şu ne kadar abi?
10 lira abi.
Onu nerede şey? Şunu bir versene bana. Bunlar ne kadar abi?
Şunu bozabileceğim mi abi? Bozamam. Mama. Bozamam. Mama. Bozamam. Mama. Ulan çarpılar yani.
Yok abi ya.
Abi bozuk yok. Üzerine şurada bozdurduğum zaman getirsem olur mu? 6 lira. 5,5 falan var.
Tamam orada.
200'ü bozdurduğum zaman getiririm sana.
Abi yok. Olmaz olmaz. Olmaz. Bu ne kadar? 10 lira abi.
Bura boş.
Bu ne kadar?
Devam et dayı.
Arkadaş bu CD'leri götür de o tarafa katsana. Al.
Bozuk falan yok mu?
Yok. Takım elbise var, mont var.
Takım elbise bulduğu zaman bu kenara koy.
Tamam. Mont var mı? Burada hani elektronik bir şeyler varsa o tarafa doğru.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah sağ olasın.
Nasılsın?
İyidir. Sen nasılsın?
Allah şükür. Bu haftanınkini hazırlıyorum.
He. <laughs>
Şey, neydi? Hobim.
He.
Bit pazarı mı?
He. Kastamonu abi.
Normal pazar açıyor. Eyvallah sağ olsun.
Sen bir ara Sakarya'ya gidiyormuşsun ya. Bizim mesela o videoları izliyordum.
Orada güzel şeyler var değil mi?
Daha canlı aslında.
Oranın pazarı güzel. Bura ne?
Oğlan nerede?
Hı? O gelmiyor ya.
Niye?
Kızdı. Akvaryum motoru bozuk çıktı. <laughs>
Ben sana o gün sen bana dedin ya şuradayken hem motorunu al.
Ya.
O ayrı. He. Onu izlemişsindir.
Onu söyleseydin bana, hayır buradayken söyledin ya, ben sana alma derdim.
Ya işte onun şeyini o bobinini bulabilirsem.
Ben çünkü Tezgah şuradaydı.
O kartı bir daha almam ondan ya. Bozuk şeyleri satıyor.
Bana söyleseydin ben sana direkt söylerdim zaten.
Aynen. Yo biliyorum onu zaten. Eskiden beri tanıyorum. Kadıköy'den beri tanıyorum. <laughs> Şansa dedik hani ucuz diye. Deneyemedik. Aslında bir deneseydik. Gerçi o da denettirmiyor.
Yok yok gerekmiyor. O şey, millet mal yedirmiş.
Hı hı. Bozuk olduğu için.
Gidin başımdan mal falan satmıyorum.
Sanki zorla alıyor millet.
Sen ne yaparsan yap.
10 lira ya.
<laughs> Şu taraf daha açmadı. En sol taraflar. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Dolaşayım ben biraz. Oha.
Adam buraya mal
Kaç lira olur?
35 olur. 30 lira ver abi.
30 lira tanesi lazım.
Ben 50 lira aşağı vermiyorum bunu. Kimseye vermezsen al.
Hmm.
Tamam. Tamam.
Al abi.
Dayı video çekiyor. Bizi de çek dayı. Çek bizi de.
Hepinizi çekeriz ya. Ama neyini çekeyim? Bir özelliğin var mı? <laughs>
YouTube'a mı atıyorsun?
Hı? Bit pazarı oğlum.
Abone olalım abi.
Hı.
Selam gönderebilir miyiz?
Gönder.
Cezaevindeki abilere.
Gönder.
Gönder. Ama paylaşacaksın.
Paylaşırız, sıkıntı yok.
Adamsın sen. Memleket nere abi?
Kastamonu.
Cide.
Ben de Çorumluyum abi.
Belli oluyor ama bak.
Maltepe F tipinde Uğur Temur abim yatmakta. Ona çok selamlar söylüyorum.
Elbet bir gün Uğur abi.
İyi haydi aleyküm. Tamam.
Ne zaman atarsın bu videoyu?
Önümüzdeki hafta.
Önümüzdeki hafta.
He.
Abone olacağım sana abi.
Tamam.
Hayırlı işlerin olsun abi.
10 kişi daha istiyorum onu yayınlarsın.
10 kişi mi? Ben sana 20 kişi getireyim. Sen bu selamımı gönder abi.
Tamam. Tamam, göndereceğim. Sıkıntı yok, ben yayınlarım ya.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bizde bir şey yok.
İyi günler abi.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Şeyler nerede abla?